Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Roblox Brookhaven'de nasıl avatar yapıldığını göstereceğim. Part ikide. Um, hadi başlayalım. Neyse, şimdi buraya giriyoruz. Bir dakika. Şuradan şuraya basıyoruz. Bastıktan sonra şu saç yerine geliyoruz. Aşağılara iniyoruz, iniyoruz. İn, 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 in. Sonra ilk baştakine basıyoruz. Bir saçları çıkartayım. Hı. Hapşuramadım. Neyse. <clears throat> Sonra buradan bu yüz kalsın mı ya? Neyse kalsın. Bu yüzü alıyoruz şuradan. Şuradan şu yüzü alıyoruz. Sonra hmm, aldıktan sonra şu saç yerine şunu yazıyoruz. Şöyle çıkıyor. Bir dakika arkadaşlar, çıkmadı, geliyorum. Arkadaşlar yanlış yere yazmışım. Şapka yerine giriyoruz. Buraya yazıyoruz. Şöyle. Ya olmuyor lan. Neden çıkmıyor? Bir dakika. Bakacağım arkadaşlar, bir dakika, geleceğim hemen. Gördüm arkadaşlar. Şimdi hiçbir yere basmadan buraya giriyoruz. Buraya aynısını yazıyoruz. Yazdıktan sonra şu bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye basıyoruz. Şöyle. Bakın. Şöyle. Sonra bu şeye giriyoruz. Erkek bölümünde. Buraya Şimşek McQueen yazıyoruz. Sonra buradan bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra buraya geliyoruz. Buraya um, Cargo Cargo Pants Blue yazıyoruz. Şöyle. Yazdıktan sonra basıyoruz. Şu şuna basıyoruz. İkinciye. Şöyle. Şimdi bu gözlük yerine girip şunu alabiliyoruz. Neyse ben bunu almayacağım. Bunu almıyoruz. Şimdi geliyoruz. Şuradan, şuradan şunu seçiyoruz. Sonra şu yere gelip şunu seçiyoruz. Ve avatarımız bitti. Video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.